Merhabalar, yirmi iki Ekim Perşembe gününün haritasına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Ay tüm gün Oğlak Burcu'nda seyrine devam edecek. Oğlak Burcu sorumluluk, disiplin, iş bitirme, işkolik. Hani Oğlak Burcu biraz duygusallıktan daha çok mantıksal hareket eder. Burada çok Oğlak Burcu olduğu için ayın ay duygularla ilintilidir ama Oğlak Burcu da aksine mantıkla hareket eden, burada e, duygusallıktan çok mantığın ön planda olacağını söyleyebilirim. on sekiz on üçte ayın Mars, e, Mars'la şöyle göstermek istiyorum. Evet, on sekiz on üçte ayın Mars'la biraz e, zor bir açısı diyebiliriz. Çünkü kare var burada. Hani bu Mars'la ayın zor kare açısı stresli bir açı olacağı için burada lütfen öfkelere dikkat, sabırsız olmayın, en ufak bir şeye sakın sinirlenmeyin. Hani burada e, sakinliği korursanız emin olun çok daha rahat olacak. Çünkü Mars zaten retroda biliyorsunuz ve öte yandan da e, Mars'ın e, ameliyatlar, ufak tefek kazalar gibi olaylarla ilintili olduğunu biliyoruz. O yüzden bugün on sekiz on üç sıralarında öfkemizi bastıralım, sakin olalım. Öte yandan saat on dokuzda ayın Neptün'le çok güzel bir açısı olacak. Neptün burada. Şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde ayın Neptün'le muhteşem bir açısı. Burada maneviyat, biraz daha huzur, kendimizi biraz daha böyle e, sakin hissedebiliriz on dokuz sıralarında. Öte yandan Ay Jüpiter kavuşumu saat yirmi birde olacak. Hemen şöyle yine göstermek istiyorum. Jüpiter burada gördüğünüz gibi Oğlak Burcu'nda ve Ay da Oğlak Burcu'nda ve üçüncü evde. Üçüncü evi biliyoruz artık, öğrendik hep beraber. Üçüncü ev kardeşler, yakın çevre, komşular, tanıdıklar. Hani onlarla ilgili güzel bir iletişim olabilir, onlarla bir bağ kurma olabilir. Burada maneviyat, biraz huzur, biraz güzellik olabilir. Şans da var burada gördüğünüz gibi, şans gezegeni de var. Hani burada Jüpiter'in Ay'la güzel açısı inanıyorum ki çok güzel bir şekilde hepinize faydası olacak. Ve öte yandan hemen on birinci evde Venüs var. Venüs de Başak Burcu'nda. Evet, Başak Burcu titiz, analiz, hijyen, çalışan, üreten. Ama Venüs'ün orada olması on birinci evde arkadaşlarla birlikte güzel bir şeyler yapabilirsiniz.
E, kimileri umutları var, hayalleri var. Venüs güzelliktir. Öte yandan Venüs finansı da temsil ettiği için finansla birlikte çok güzel, çok muhteşem bir şekilde hani güzel e, bir beklediğiniz bir para varsa onu alabilirsiniz. Beklediğiniz bir söz varsa veya bir konuşma, Venüs güzelliktir çünkü o konuşmayı da yapabilirsiniz. Şöyle kısaca bugünün haritasını anlattım. Ve şimdi de arkadaşlar şöyle biraz tarot bakalım. Evet. Bakalım tarot şu şekilde niyet edin. Evet, birinci kartınız, beklediğiniz bir haber, bir güzellik, ektiğiniz tohumlar yeşeriyor. Çok muhteşem bir kart. Maalesef kimileri sırt dönebilir bu süreçte. Hani bir anlaşmazlık olabilir, iş değiştiren olabilir. Ee, evliliklere dikkat. Çünkü buradaki kart bir şeyleri bitirmeyi, artık gitmeyi, yoruldum demeyi, sırt dönmeyi, uzaklaşmayı anlatan bir kart. Hemen şuradan, evet, uzaklaşma ve hayal kırıklığı. <clears throat> Arkadaşlar acaba bu uzaklaşmanın ardından hayal kırıklığına uğrayanlar mı var? Bir konuda hayal kırıklığına uğrayanlar var. Bu gerek aşkta olsun, gerek parada olsun. Bir birikim yapmış ama biraz istediğini yapamamış, hayal kırıklığı. Ama denge kartı her zaman şunu söylüyor. Dengeni koru. Çok verici olma. Dengede kal her konuda. Gerek maddi, gerek manevi, gerek aşk, gerek arkadaşlık konusunda. Hiç fark etmiyor, kardeşler arasında bile çok fazla verici olursanız dengenizi kaybedersiniz ve bir şeyler biter. Ya siz sırt döner gidersiniz ya onlar sırt döner gider. Son kartımızı açalım. Güzel, muhteşem haberleriniz var, verimli haberleriniz var. Beklediğiniz haberler yolda. Beklediğiniz bir haber var. Onlarla ilgili çok güzel haberleriniz var. E, bu iş olabilir, aşk olabilir, kariyer olabilir. Her zaman dengeyi koruyun, güzelliği alın. Ve hemen şimdi melek kartına bakalım. Bakalım melekler ne söylüyor? Evet. İçindeki çocuk, içindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye, güzelliğe ihtiyacı var. Ona sevgini aktar. Kesinlikle arkadaşlar hepimizin içinde bir çocuk var. Lütfen o çocuğu unutmayalım. Ve sevil sevil şifalanma kartlarımdan hemen şöyle bir bakalım.
Hayaller çıktı. Hayal dünyam sınırsız ve muhteşem bir şekilde bana doğru akıyor. Hayallerimi yaşamam an meselesi. Yapmam gereken şey hayallerimin peşinden giderek onları sabırla gerçeğe dönüştürmek. Huzurlu ve mutluyum. Hayallerim tek tek gerçekleşiyor. Hayallerimi yaşıyorum şimdi ve her zaman. Hayallerimi bana getiren Mikail Meleğe sonsuz teşekkürler diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünün şöyle bir bakalım haritasıyla tarot ve melek ve şifalanma kartlarımız sona erdi. Bakım yapmak isteyenler arkadaşlar lütfen benimle iletişime geçsinler her konuda. Biyoenerji ve öte yandan horari bir soru bir cevap, L M P, tarot bakımı, harita çıkartmak, yaşam koçluğu, L M P ve biyoenerji. Hangi konuda danışmanlık almak isterseniz Duru Goru beş Instagram hesabım arkadaşlar. Lütfen oradan takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hayallerinizi yaşamanız dileğiyle hoşça kalın.